Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası kent ekonomisine değer katan faaliyetlerine Mayıs ayında da hız kesmeden devam etti. Batı Akdeniz Ticaret Buluşması Anfaş Fuar Merkezi'nde gerçekleştirildi. 2 gün süren ve Batı Akdeniz'in ticaretine katkı sağlaması hedeflenen etkinliğe MATSO'da stand açarak katılım sağladı. Standta Manavgat'ın sosyoekonomik ve kültürel potansiyeline yönelik tanıtımlar ve görüşmeler gerçekleştirildi. MATSO standını Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Hasan Büyükdede, Antalya Vali Yardımcısı Nurettin Ateş, Oda Borsa Başkanları, Antalya ve Manavgat Protokolü, Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası organ üyeleri, kurul üyeleri, üyeler başta olmak üzere çok sayıda kişi ziyaret etti. Ticaret buluşmasında MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ile birlikte standları ziyaret etti. MATSO ekibi ayrıca organizasyon kapsamında gerçekleştirilen TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun inovasyon girişimcilik ile tarihçi akademisyen yazar Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın Osmanlı'dan günümüze ekonomi tarihi konulu söyleşilerini takip etti. Batı Akdeniz Ticaret Buluşması kapsamında Antalya'ya gelen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun ikinci adresi Manavgat oldu. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu, MATSO Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan, MATSO Yönetimi, Meclis ve komite üyeleri tarafından giriş kapısında karşılanan Başkan Hisarcıklıoğlu ziyarette MATSO ve Manavgat'ı çok önemsediğini belirterek Manavgat iş dünyasının sorunlarını dinledi. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör Hisarcıklıoğlu'na üyelerden gelen talepleri hem sözlü olarak anlattı hem de dosya halinde sundu. İşte Manavgat iş dünyasının talepleri. Turizm bölgelerinde faaliyet gösteren tüm firma ve işletmelerin sicillerine bakılmaksızın finansa erişimin kolaylaştırılarak ödemesiz dönemlerin ve kredi vadelerinin uzun olduğu kredi desteklerinin sağlanması. Bankalara gönderilen KGF limitlerinin çok düşük olmasından dolayı bölgemize özel daha yüksek limitlerin açılması, firma ve işletmelerin vergi ve SGK prim ödemeleri ve benzeri kamuya olan borçlarının yapılandırılarak ilk taksit ödemelerinin 2023 yılına ertelenmesi. 5174 sayılı kanuna tabi ticaret ve sanayi odaları üyelerinin kredi kefalet kooperatiflerinden faydalandırılması, Rusya'dan gelen turistlerin Türkiye'de kredi kartlarını kullanmalarının sağlanması, seyahat acentelerinin devlet desteklerinden yararlandırılması ve ülkemize turist taşıyan turistik uçak seferlerine yönelik desteklerin sağlanması. Manavgat-Antalya arasındaki mevcut D400 karayolunun ihtiyaca cevap verememesi nedeniyle yeni alternatifler üretilmesi, Antalya, Manavgat, Alanya arasında turizm merkezlerinde mevcut olan turizm caddelerinin birbirine bağlanması, Antalya, Manavgat, Alanya arasında Kuzey Çevre Yolu projesinin hayata geçirilmesi, atıl durumdaki kamu arazilerinde güneş enerji sistemlerinin kurularak ekonomiye katkı sağlanabilmesi için firmalara bu arazilerin üst hakkı veya irtifa hakkı kurulmak suretiyle tahsis edilmesi, tarım sektöründe üretim planlaması yapılması, her sektörde olduğu gibi inşaat sektöründeki yüksek maliyet artışları sebebiyle konut üretiminde yaşanan durağanlık nedeniyle yaşanan sıkıntılar, konut kiralarındaki ciddi artışlar ve piyasaya etkilerinin giderilmesi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Cavit Arı'yı ve Manavgat İlçe Başkanı Aliye Coşar ile birlikte yönetim kurulu üyelerini ağırladı. Eğitimci yazar Ahmet Refik İnci, işte bu Benim Manavgat'ım adlı son kitabını imzalayarak Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör'e hediye etti. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan ile birlikte personelin Ramazan Bayramı'nı kutladı.
İyilerle beraber cennetine girenlerden eyle.
Seydi Tahsin Güngör Başkanlığındaki Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ekibi 4 Mayıs 2021 yılında hayatını kaybeden Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın rahmetli başkanı Ahmet Boztaş'ın ailesi tarafından verilen mevlidli iftar yemeğine katıldı.
Senden yardım bekliyoruz. Bizlerden yardımını esirgeme Allah'ım.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ekibi Manavgat Kaymakamlığı tarafından Ramazan Bayramı kapsamında organize edilen Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Manavgat Protokolü ve vatandaşlarla bayramlaşma ile Manavgat İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı'ndaki bayramlaşma programlarına katıldı.
Maliki yevmi.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası merhum Başkan Ahmet Boztaş'ı ölümünün birinci yıl dönümünde kabri başında düzenlediği programla andı. Anma programında Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör, hüznümüzü paylaşan, katılmak isteyip de katılamayan, dualarını gönderen tüm dostlara MATSO ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun dedi.
Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin 20. Olağan Genel Kurulu'na katılan Başkan Güngör, Genel Kurul'da güven tazeleyen Başkan Adlıhan Dere ve Yönetim Kurulu'nu tebrik etti, başarılar diledi. Seydi Tahsin Güngör Başkanlığındaki Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası heyeti, Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali'ne katıldı. MATSO ekibi Manavgat Belediyesi tarafından açılan çadırda Belediye Başkanı Şükrü Sözen ve festival ekibini ziyaret etti. Başkan Güngör, Manavgat'ın Yörük Türkmen kültürünü ve geleneklerini tanıtmak adına çaba gösteren Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen ve ekibini kutladı, teşekkür etti. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat Türk Müziği Topluluğu'nun Atatürk Kültür Merkezi'nde Manavgat Ortopedik ve Yürütme Engelliler Derneği yararına düzenlediği Nihavet Akşamlar etkinliğine katıldı. Güngör, Manavgat Ortopedik ve Yürütme Engelliler Derneği Başkanı Serkan Erenoğlu, Şef Şehriban Kasapoğlu ve Manavgat Türk Müziği Topluluğu ile emeği geçenleri tebrik etti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Deniz Ticaret Odası Antalya Şube Başkanı Ahmet Çetin, Yönetim Kurulu Danışmanı Hüsnü Çöllü ve Şube Müdürü Cüneyt Koşu buluşmasında deniz turizminin ekonomideki rolü konuşuldu. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Deniz Ticaret Odası Antalya Şube Başkanı Ahmet Çetin, Yönetim Kurulu Danışmanı Hüsnü Çöllü ve Şube Müdürü Cüneyt Koşu ile birlikte Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'i makamında ziyaret etti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan, TÜBİTAK ve Manavgat Toros Ortaokulu İşbirliği ile Bilim Söyleşileri kapsamında Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Mekatronik Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Nuri Çağlayan tarafından gerçekleştirilen Bitki Fabrikaları ve Akıllı Tarım Uygulamaları konulu seminere katıldı. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat İlçe Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Er ile bir araya geldi. Gündemlerinde pandemi sonrası normalleşme süreci vardı. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör ve Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu, eski yerinde yeni yüzüyle sloganıyla Finike'de gerçekleştirilen Hasyurt Tarım Fuarı açılışına katıldı. Güngör ve Kasapoğlu fuarda tohumdan gübreye, zirai ilaçtan sulama sistemlerine, sera konstrüksiyonlarından fideye kadar birçok sektörden katılımcıların yer aldığı standları ziyaret etti, bilgiler aldı.
MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu, Yönetim Kurulu üyeleri Taner Demir Durar ve Hüseyin Cengiz, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan'ı ziyaret etti. Ziyarette Manavgat'ta bulunan fakülteler ve Manavgat Meslek Yüksekokulu ele alındı.
İkinci kademe çapa hazırlıyor.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör sahada üyelerle buluşmayı sürdürdü. Başkan Güngör, Manavgat'ın tek sertifikalı avokado ve tropikal meyve fidanı ihraç eden fidan firması Yeşil Elmas Fidancılığı ziyaret ederek şirketin ürün kapasitesi ve çalışmaları hakkında bilgiler aldı. Başkan Güngör, yurt içine yönelik yaptığı üretimin yanı sıra yurt dışına da ihraç eden ve ülkemizin cari açığının kapanmasına katkı sağlayan üyemiz Yeşil Elmas Fidancılık ortakları Ziya Ersoy ve Ahmet Anılmış'ı tebrik ediyor, çalışmalarında başarılar diliyorum dedi. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Atatürk Kültür Merkezi'nde Manavgat Belediyesi Ilıca Meliha Ercan Engelsiz Yaşam Merkezi öğrencilerinin organizasyonu ile düzenlenen Sevgi Varsa Engel Yoktur farkındalık etkinliğine Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör ve Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin 78. Olağan Genel Kurulu elektronik ortamda gerçekleştirildi. Video konferans yöntemiyle online olarak gerçekleştirilen genel kurula MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Meclis Başkanı Ömer Kasapoğlu ve genel kurul üyeleri katıldı. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, genel kurulun iş dünyasına ve oda ve borsa camiasına hayırlı olmasını diledi. Seydi Tahsin Güngör Başkanlığındaki Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ekibi, oda üyesi Çağrı Arslan'ın İç Mimarlık Aksesuar Ofisi'nin açılış törenine katıldı. Başkan Güngör, Manavgat İş Dünyası adına Çağrı Arslan'a başarılar diledi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ekibi Ilıca Stadyumunda gerçekleştirilen Manavgat Belediyesi 9. Yağlı Pehlivan Güreşlerini izledi. Başkan Güngör, katılan tüm güreşçilere başarılar dilerken başta Belediye Başkanı Şükrü Sözen olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür etti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mesleki Yeterlilik ve Belgelendirme Merkezi Anonim Şirketi İşbirliği ile Kuyumcu Seviye 4 Mesleki Yeterlilik Belgesi sınavı düzenlendi. Başkan Güngör sınav öncesi adaylara başarılar diledi. Yazılı ve uygulamalı olarak gerçekleşen sınavlarda başarılı olanlar Kuyumcu Seviye 4 Mesleki Yeterlilik Belgesi almaya hak kazandı.
Yüksek enflasyon, enerji ve girdi maliyetlerindeki artış ve bankalarda finansa erişimde yaşanan zorluklar ile bölge turizmindeki son durum Mayıs ayı olağan komite başkanları toplantısında görüşüldü. Bölge firmalarının ve üyelerinin yaşadığı sorunları aşmak için atılması gereken adımların da dile getirildiği toplantıda Başkan Güngör, üyelerimizin taleplerine ve sorunlarına çözüm üretmeye devam ediyoruz dedi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, İYİ Parti Manavgat İlçe Başkanı Hüseyin Ergen, Genel Merkez Kurucular Kurulu üyesi Başak Karataş, İYİ Parti STK'lardan sorumlu Antalya İl Başkan Yardımcısı Yener Bacaksız ve Manavgat İlçe Yönetimini ağırladı. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Avrupa Birliği Bilgi Merkezi tarafından Antalya Kültür Sanat Kaleiçi Evi'nde düzenlenen Avrupa Günü resepsiyonuna katıldı. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör Başkanlığındaki MATSO ekibi, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın kuruluşunun 140. yılı anısına Antalya Kültür ve Sanat'ta düzenlenen Tutku'nun Heykeltıraşı Rodin, Erbil Ak'ın özel koleksiyonundan bir seçki adlı serginin açılışına eşlik etti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama törenlerine katılarak Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkeye emanet ettiği gençlerin ve halkın bayram coşkusuna ortak oldu. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası ekibi, Manavgat Belediyesi'nin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlemiş olduğu Fener Alayı yürüyüşüne ve Gökhan Tepe, Ayla Çelik'in sahne aldığı gençlik konserine katıldı. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Antalya Barosu Bilişim Kurulu Yönetim Kurulu Başkanı ve Bilişim Hukuku Uzmanı Avukat Yaren Erdem görüşmesinde Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, kanun kapsamındaki uygulamalar, yatırımlar ve Kişisel Verilerin Korunması Kanunu çerçevesinde üyelere yönelik yapılması gereken bilgilendirme çalışmaları konuşuldu. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör'ün konuklarından biri de Manavgat Yenilikçi Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Grubu oldu. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat Koleji tarafından gerçekleştirilen geleneksel çocuk gözüyle sanat sergisinde çocukların yaptığı birbirinden güzel resimleri inceledi, çocuklara başarılar diledi.
MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör, arkadaşlarıyla birlikte Kızılay Çadırı'na giderek kan bağışında bulundu. Başkan Güngör, kan bağışlamanın hayat kurtaracağını belirterek herkesin bu konuda daha duyarlı olması gerektiğini söyledi. Manavgat Organize Sanayi Bölgesi ve Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seydi Tahsin Güngör Başkanlığında Manavgat OSB Yönetim Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda yapımı tamamlanan ve onaylanan harita işine müteakip imar planına esas jeolojik etüt çalışmalarının yaptırılması ele alındı. OSB'de gelinen son durum değerlendirildi. Gündem maddeleri oy birliğiyle kabul edildi. MATSO Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan, Manavgat Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen 4. olağan seçimli genel kuruluna katılarak tüm gruplara başarılar diledi. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, İlköğretim Yüzme Takımı öğrencilerini Antalya'da gerçekleştirilecek olan 2021-2022 eğitim öğretim yılı okul spor faaliyetleri yüzme yarışlarına uğurladı. Başkan Güngör, geleceğimizin teminatı, umudumuz, en değerli varlığımız çocuklarımıza yarışmalarda başarılar diliyorum dedi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın yoğun çalışmaları yerel ve ulusal medyaya yansımaya devam ediyor.